Ve Süper Lig'de Galatasaray kendi sahasında Çaykur Rizespor'u altı iki mağlup etti Sarı Kırmızılılar ve ligde maç fazlasıyla ikinci Fenerbahçe ile puan farkını beşe çıkarmış oldular. yirmi dokuz maç yetmiş sekiz puana geldi Galatasaray ve liderliğini sürdürüyor. Diğer tarafta Çaykur Rizespor yedinci sırada kaldı yirmi dokuz maç ve otuz dokuz puanla birlikte. Hemen her iki takımın ilk on birinde oradan oyuna geçelim. Galatasaray'da Okan Hoca'dan net bir dört iki üç bir. Dörtlü savunmanın önünde Kerem Demirbay ve Torreira. Önlerinde Mertens, solda Kerem, sağda Barış Alper ve en önde Icardi görev yaptılar. Stoper'de ise Berkan bugün on birde başladı. Diğer tarafta Çaykur Rizespor'da İlhan Hoca'dan net bir dört üç üç. Dörtlü savunmanın önünde Shelvey, Muammer ve Verasenovic. Sağda Olawoyin, solda Akintola ve en önde Minşev ilk on biri tamamladılar. Şimdi abi belki de bu sezon tüm Süper Lig'de bu haftaya kadar oynanmış en seyir zevki yüksek maçı izledik. Sadece olağanüstü goller veya gol sayısı çok fazla olduğu için değil abi. Ayrıca iki takım da birbirlerini bozmaktan ziyade, topun arkasına geçip savunmaktan ziyade veya işte topsuz oyunlarla birbirlerini yıldırmaya çalışmalarından, fiziksel temaslardan, ikili mücadelelerden falan ziyade iki takım da tamamen topa ve topla oynamaya çalıştılar. Şimdi ligde üç tane sıfır sıfırı ve bir sıfırı mükemmele yakın kurgulayabilen hocalar var. üç tane. Abdullah Avcı, Okan Buruk ve İlhan Palut abi. Bugün aslında mantalite olarak ve oyunu, o kafasındaki fikri, oyun fikrini sahaya yansıtabilme olarak iki tane benzer hoca karşılaştı. Özellikle Süper Lig standartlarında. İlhan Hoca ve bu yıl oluşturduğu, kurulmuş Rizespor'la beraber onu oynattığı oyun kesinlikle saygıyı hak ediyor abi. Bugün sadece biraz arka dörtlünün top rakipteyken Galatasaray'ın geçişte veya sette Galatasaray'ın bireysel becerilerine, yeteneklerine, ufak tefek oyun ezberlerine savunmacılık becerisi olarak cevap veremediği anlar oldu. Rizeli savunmacıların arka dörtlü özellikle. Bir de topu rakip yarı sahada çok az tutabildi abi Rize. Yani ya geldiler atak sonuçlandırdılar ya da geldiler top kaybı yapıp geri koşmak zorunda kaldılar. Şimdi e, Galatasaray ya da Fenerbahçe'ye deplasmana geliyorsanız bu sezon için zaten bu ikisini bile yapmak size mağlubiyete patlar. Ha, bugün altı iki bitti abi. Çünkü sahada inanılmaz absürt goller izledik. Yani iki sol bekin iki tane ceza sahası dışından golüyle başladı maç. Ve abi hani hem Köln'ün golü hem Hoyer'in golü. Ardından Kerem Demirbay dedi ki ben görüyorum ve arttırıyorum. Ben iki tane atıyorum dedi.
Ya inanılmaz. Sonra işte Høyer'in frikiği çarptı, bir daha gol oldu. Penaltı pozisyonu Icardi'nin sırf hat-trick için, yani kendisinin de bir gol krallığı iddiası olabilirdi. Hat-trick için bıraktı Kerem Demirbay'a. Yani bugün Kerem Demirbay'ın işte hat-trick yapması, Derrick Köhn'ün ilk golünü atması, Torreira'nın neredeyse ikinci yılında, yani Galatasaray'a geldiğinden beri ilk golünü atması Torreira'nın müthiş. Galatasaray için inanılmaz. Ya Okan Hoca bundan daha fazla verim alamazdı bir maçtan. Çünkü şöyle bir şey var abi. Şimdi maça başlıyorsunuz. Bir, rakip çok organize bir rakip. İki, Galatasaray pazar günü tempolu bir deplasman derbisinden sonra cuma günü maç oynuyor içeride. Dinlenme süresi çok yok. Üç, üç, Kerem Aktürkoğlu atak sonuçlandırma rakip ceza sahası civarında formsuz. Barış bugün kötüydü. Mertens idare etti. Icardi idare etti. Ama bugün attığı gole kadar, ki onda bugün akan oyunda gol atması çok önemli. Çok da güzel bir santrafor golü attı Icardi. Ama akan oyunda yani iki aydır gol yok Icardi'nin de. üç aydır hatta neredeyse. Yoktu bu maça kadar. Artı arkadan da duran toplarda hani Nelson geliyor vuruyor. Ama abi Abdülkerim ve Davinson Sanchez gibi Galatasaray'ın, ki Galatasaray çok iyi duran top kullanıyor. Hem yan top hem korner. Bu iki tane de direkt duran top gol tehdidi de yok. Abdülkerim ve Davinson da yok. Ya böyle bir yerde Rize gibi çok derli toplu, hakikaten deplasmanda da oyunun kontrolünü kendi topla oynadığı zaman rakibi karşılarken ki merkeze sıkıştırarak karşılıyorlar daha çok. Çok geri yaslanamadı Rize zaten. Yaslandığı zaman veya önde biraz fazla ya da merkezde topu tutamayıp kaybettiği zaman, rakip yarıda topu hızlı kaybettiği zaman hemen dağıldılar arka dörtlü falan. Ama oyunu topla da kontrol ede bir kere Shelvey ligin en iyi merkez oyun kurucusu abi. Bak en iyi. Rakibi yok Jonjo Shelvey'nin. Yani derinden oyunu en iyi kuran oyuncu. Bunu, bunu mükemmel. Zaten yani tartışmasız bir kalite abi. Devre arasındaki işte Muammer eklemesi, Verasenovic çok gol attı. Olavoy'un nefis oynuyor bu lig standartlarında. Akintola her zaman iş yapar. Önde işte Minşe veya Gayiş ikinci yarı giren. Ben Mithat'ı çok beğeniyordum. Mithat'a geçmiş olsun. Ciddi sakatlandı herhalde, öyle anladım ben. İşte Gustavo, Zekiri, Faya falan. İyi bir yapı ve istemeyeceğiniz bir takım bu haftalarda Rize. Organize bir Rize. Bu kadar da gol bulabilme silahı eksikken bu maçı altı iki kazanıyorsunuz abi. Okan Hoca'nın bu seneki en büyük alameti farikası iki tane var. İki tane var. Bir, gerçekten tempolu sayılacak takımlarla üç tane Şampiyonlar Ligi önelemesi oynayıp altı maç. Yine çok acayip tempolu üç tane takımla da altı tane grup Şampiyonlar Ligi maçı oynayıp bir tane de gene çok tempolu bir UEFA Avrupa Ligi takımıyla Sparta Prag'la iki maç oynayıp toplamda altı altı on iki, iki de orada on dört tane ciddi manada tempolu maç oynamasına rağmen yirmi dokuz haftada yetmiş sekiz puan toplamak inanılmaz bir iş abi. Ligin kalitesi ne olursa olsun.
Bu bir. Yani ligde kopmayı geçtim şu an maç fazlasıyla tabii. Daha hani Fenerbahçe'nin maçı var pazar günü. beş puan önde Galatasaray. Bu bir. İki, çareler hiç tükenmiyor abi. Yani bugün Kaan Ayhan oyundan çıkıyor. Zaha giriyor. Galatasaray, Barış Alper Yılmaz. Sağ bek falan değil. Savunmacı hiç değil zaten. Nelson sezon başı satılma ihtimali olan, hatta Davinson geldi ya bunu niye satılmadı denen Nelson acayip topladı bu arada. İnanılmaz toparladı. Berkan zaten stoper değil. Ve iyi bir sol bek Derrick Köhn. Bu dörtlü. Yani bu takımdan, bu yapıdan bu sefer de Kerem Demirbay ve Torreira'dan ilk yarıda üç gol bularak böyle bir maçı açıyorsunuz abi. Ya inanılmaz. Torreira'nın ilk golü, Kerem Demirbay iki tane. Kerem Demirbay'ın attığı ilk gol yılın en iyi on golünden bir tanesi. Ha, oyunda gene şu var. Ha, burada Okan Hoca ile ilgili futbolcular adına da şunu söyleyebiliriz. Bazı futbolcular da Okan Hoca'nın işini çok kolaylaştırdı. Barış, Kaan, Berkan, bugün e, Kerem Demirbay, özellikle hani son iki aydır falan Kerem Demirbay, Mertens bütün sezon boyunca gelir gelmez bu kadar olağanüstü hemen adapte olan Derrick Köhn falan. Onlar da bireysel performanslarıyla, bireysel oyun içi fedakarlıklarla hocanın işini çok kolaylaştırdılar abi. Böyle bir birliktelik de olduğu zaman işte yirmi dokuz maç yetmiş sekiz puan gibi absürt yani saçmalığa yakın bir puan ortalaması var. Şu an Galatasaray'ın da ligde Şampiyonlar Ligi'ndeki hırpalanmaya rağmen diyebiliriz. Önce Köhn'ün golü, gene duran top dönüşü bir gol. O gol bile duran topa yazar abi. Neden? Çünkü duran top kullanılırken Köhn burada. Yani duran top çalışılırken buna da çalışılmış. Yani bu top buraya sekebilir. Çok da doğal savunma karşıladı. Yayda Köhn duruyor ve Köhn'ün ayağına indi top. Mükemmel vurdu. Süper Lig standartlarının çok üzerinde bir hücum beki abi Derrick Köhn. Yani savunmada defosu var. Abi savunmada defosu olmayan böyle bir hücum beki o, o zaten Davies oluyor beyler. Yani onu zaten Bayern alıyor. Sana biraz daha defolusu gelecek tabii ki yani. Abdullah Avcı'nın Nwakaeme de geri gelmiyor ama falan demesi gibi bir şey bu yani. Yani o kadar defo da Köln'de olacak abi. Savunmada o kadar da zaman zaman pozisyon hatası, zamanlama hatası yapabilir. Çok da doğal. Ki atletizmiyle Süper Lig standartlarını da orayı kapatabilir gene Derrick Köhn yani. Onda bir sıkıntı yok. Kaan'ın sakatlığı, bir e, darbeyle sakatlandı Kaan. O yüzden görmek lazım nasıl bir reaksiyon verecek. O çok önemli, çok kritik bir eksik ama şöyle bir şey var. Galatasaray'ın zaten bir tane maçı kaldı bu ay. Haftaya oynayacak Kasımpaşa deplasmanı, sonra milli ara geliyor. Ardından Torreira'nın golü. Şimdi bugün çok fazla gol atıldı. Icardi'nin de golü çok önemli. Çok önemli. Güzel de bir gol. İyi bir verkaç. Icardi'nin işte akan oyunda gol atması, verdiği penaltıdan sonra Demirbay atsın diye falan. Ha, bu önemli ama bence Galatasaray'ın bugün nasıl kazandığını açıklayan gol Torreira'nın golü abi.
Ya Torreira'nın burada ne işi var abi? Geçişte Galatasaray geçişe kalkıyor. İşte Icardi burada, Kerem burada atıyorum. Zaha buraya koşu atmış. Icardi topu. Burada Torreira var abi. Geliyor. Yani hissederek geldi oraya kadar Torreira. O golü hissederek geldi abi. Merkezden en defansif oyuncularından bir tanesini ceza sahasına sokarak gol attı abi bugün Galatasaray. Çözüm budur işte. Teknik direktörlük çözümü budur abi. Torreira'nın golü yok. Kerem Demirbay'ın kariyerinde hat-trick'i geçtim. İki gol attığı maç sayısı bile çok azdır. İkisinden toplam üç gol buluyorsun ilk kırk beş dakikada. Yani Okan Hoca'nın Avrupa'da eleştirilecek çok performansı var. Sparta Prag maçında elendiğinde inanılmaz eleştirdik. Haklıydık da, elenemez. Galatasaray Sparta Prag elenemez. Galatasaray Liverpool'a elenebilir abi. Sparta Prag elenemez. Bu kadar basit. Orada evet ama Süper Lig standartlarında çok çok ağır basıyor Okan Hoca'nın takım içi dokunuş, oyun içi dokunuşları falan. Ardından Høyer'in attığı gol mükemmel bir gol. Muslera topu bir Høyer'in ayağında bir de ağlarda gördü abi. İp gibi gitti top. Tam yerin böyle bir karış üzerinden ip gibi köşeye gitti. Mükemmel bir gol. Sonra Kerem Demirbay'ın, ben bir daha söyleyeyim, yılın en iyi on golünden biri o kesin. Sonra Kerem Demirbay'ın diğer golü bu sefer yakın köşeye. Burada asist Icardi ve ikinci yarıda altmışa kadar dört hamle yaptı abi İlhan Hoca. Verasenovic, Minşev hakikaten çok da kötüydü Verasenovic. Ardından Muammer abi ve Akintola. Gayiş, Zekiri oyuna girdi sol tarafta ki Zekiri bayağı zorladı Barış'ı. Çünkü işte orada artık Barış'ın sol, yani bek olmayışı, sol bek değil sağ bek olmayışı ortaya çıkıyor yavaş yavaş. Mithat girdi oyuna bir de. Ve Olawoyin'in golü. altmış bir. Gene bir frikik. Kaleye tam gitmiyordu. Baraja çarptı, ona çarptı, gol oldu. Olawoyin'in attığı gol. Ama hemen peşine penaltı. Gene hemen baskıyı kurup işte orada Kerem Demirbay hat-trick'i tamamladı. Sonra bu sefer üç hamle üst üste Okan Hoca'dan Mertens, Torreira, Kerem Aktürkoğlu. Kerem kötüydü bugün. Yani Mertens de hücumda vasat sayılır diye ama Mertens'in de Kerem'in de maç başında gereken o dinamizm, oyun içi katkısına da muhtaçsın abi. O da bir gerçek. Torreira çıktı. Ndombele, Ziyech ve Tete oyuna dahil oldular. Zaman zaman Ziyech'i burada, Tete'yi burada. Zaman zaman da Tete'yi merkezde gördük. Şimdi burada şunu söyleyeyim. Galatasaray'ın elinde Mertens'in oynadığı role oynayabilecek dokuz buçuk ya da on numara gibi santraforun arkasında prese de katkı verecek tek oyuncu Tete. Mertens kadar futbolu biliyor. Mertens kadar savunmayı biliyor. Tabii ki değil. Bilmiyor yani o kadar savunmayı, topu, oyun bilgisi, oyun tekniği, saha görüşü, pozisyonu okuması falan, oyun zekası falan daha düşük Tete'nin Mertens'e. Ama Mertens'ten aldıklarının Ona biraz daha yakın bir şeyleri Tete'den alabilirsin abi oyun katkısı olarak. Tete'yi hiç denemedi Okan Hoca Icardi'nin yanında arkasında. Bunu biraz daha fazla görmek isterim ben. Mithat'a bir daha geçmiş olsun diyelim. Paya girdi. Burada Gustavo geldi buraya ve Icardi attı golü. Sonra da kenara geldi. Hani hem penaltıyı verip hem de akan oyunda güzel bir gol atarak kenara gelmesi önemli. Galatasaray'ın Icardi'ye ihtiyacı var. Şampiyonluk istiyorsa son dokuz maçı kaldı tabi. Sene sonra diyebiliriz. Rizespor ben yani bu yapıda devam ettiği sürece ilk beşin bence en büyük adayı. beş için en büyük aday. beşincilik için. Beşiktaş ya da Trabzon'un o kadar aşağı geleceğini düşünmüyorum. Özellikle Trabzon zaten bence artık daha yukarıda kalacaktır. Ama beşincilik için benim en büyük adayım Rize. Bu oyun organizasyonuyla birlikte, çünkü eldeki malzeme de iyi. Oynamaya çalıştığı oyun da ligdeki hani Galatasaray Fenerbahçe'ye geçtim, diğer takımlara oyununu kabul ettirebilir düzeyde oynuyor Rize. Bu önemli. Toplu oyunu diğer takımlara kabul ettirebildiğiniz zaman daha avantajlı oluyorsunuz diğer maçlarda. Rize'nin avantajı bu. Ve abi Galatasaray yani herkesten, her pozisyonda, gole katkıda, savunmada suyunu çıkardı Okan Hoca. Kadrodan alınabilecek verim noktasında ve bu yirmi dokuz maç yetmiş sekiz puan asla tesadüf değil. Kaldı ki bugün daha enteresan bir şey söyleyeyim. Ben hiç kapanmaz diyordum ama averaj farkı da yine Fenerbahçe'nin bir maçı eksik. Onu ekleyeyim. üçe indi abi. Galatasaray kırk yedi, Fenerbahçe'de elli averaja geldi. Yani averajı bile indirecek noktaya geldi Galatasaray diyebiliriz. Okan Hoca'yı da tebrik edelim. Çok kısa şunu ekleyeceğim. Fenerbahçe Saint Gilloise maçında bu İsmail Hoca'yı çok tebrik etmek lazım. İnanılmaz. Dün videoyu çekemedik ufak bir rahatsızlıktan dolayı. Bu e, Fenerbahçe Pendik maçının videosunda ona da değineceğim. İnşallah haftaya Fenerbahçe'nin turu da geçtiği Saint Gilloise maçında daha net konuşuruz. Union Saint Gilloise turunu ama Fenerbahçe'nin turu geçmesindeki şifre de aslında mesela Karabağ'ın Leverkusen'den aldığı puan gibi. Galatasaray'ın Bayern Münih'e Manchester deplasmanında Manchester'ı yenerkenki aldığı galibiyet ya da oyun gibi. Fenerbahçeli oyuncular. Hani İsmail Hoca'yı bir kere bir İsmail Hoca yazar. Bir. Hocayı çok tebrik ediyorum ekibinde. İki. Fenerbahçe'nin oyunu almasındaki en büyük faktör bireysel savunmacılık fedakarlığıydı abi. Bireysel olarak olağanüstü savunma yaptı bütün Fenerbahçeli oyuncular. Başta İsmail ve e, arka taraf. Hani Çağlar, Oosterwolde ama özellikle İsmail. Bireysel savunmacılık en işte olması gereken düzey bu. Avrupa'da maç kazandıracak, Avrupa'da tur getirecek, son on altı çeyrek, yarı inşallah final getirecek yapı bu yapı abi. Onu da ekleyeyim. Pendik ve inşallah haftaya artık tur gecesinde Fenerbahçe'nin inşallah daha detaylı konuşuruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.